Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox Build a Boat Mavi Adam'la birlikteyiz. Bu arada kamera güzel gözüküyor. Şey aldık. Yani kamerayı sabitleyici. Sizinle birlikte benim yaptığım yapıları gösterme amaçlı küçük bir şey yaptım. Burada her şeyi satın alabilirsiniz var. Yani ben eskisine göre daha iyiyim artık. Yani bir sürü eşya falan kastım mesela, böyle şeyler. Artık fakir değilim, zenginim. Buradan pilot koltuğundan iki tane aldım. Neon blok yok, neon blok aldım. Ondan sonra portal aldım. Yani bayağı bir şey aldım denilebilir. 6 tane zaten ultra törsü vardı. Kasıyordum, şey kasıyordum, para kasıyordum. Yeni build'lere başlayacağız. İlk build'imiz bu koltuk ve buraya oturabiliyoruz. Dur ses kısayım ben, ses. Çok yüksek. Sesi kıs. Grafikleri full. Dur. Pardon. Grafikler otomatikte kalsın. Arkadaşlar şimdi böyle <clears throat> böyle. Şimdi bunu nasıl yaptınız? Kolay. Kolayı var. İnce detayına kadar yaparsanız yapabilirsiniz. Mesela size göstereyim. Mesela burada bir sürü şey var. Mesela ben bundan size şey yapacağım. Burada Hayal F-16, BMW, traktör, uzaktan kumandalı savaş gemisi ve tank var. Bunları sonra göstereceğim. Şimdi ilk build hilemize geçelim. Arkadaşlar elimize tahta bloğu alıyoruz. Ondan sonra ilk önce bunu bir alın ki kısın. Kısın böyle. Biraz kısın böyle. Hemen ben... Evet arkadaşlar, geri döndük. Video inşallah bulanık değildir. Yok, bulanık değil. Arkadaşlar ilk önce bizim oturağa ihtiyacımız var. Oturağa koyun böyle. Oturağa koyun. Şöyle oturağımızı koyalım. Bu arada buna da oturabiliyoruz. Otur. Çok güzel ya kanepeler. Bunda bu mutfak sandalyesi. Buna da oturabiliyoruz. Ondan sonra buraya plastik bloğu alın. Koyun burayı. Yakında burada size başka şeyler de göstereceğim. Asansör yani bir iki bir şey demeyelim de yani bayağı bir şey göstereceğim size. Metre ilk aldığım zamanı hatırlamaya çalışıyorum şu anda. O zaman yani çok görüyordum benim o zaman mesela yapamıyordum böyle yapılar. Mesela traktör ve evde ne var?
Onda da build hileleri var aslında. Onda çok build hilesi var. Bu arada oturağı görmeyecek şekilde yapın. Şuraya kısın arkadaşlar. Şuraya kısın şöyle biraz. Şey gözükmesin ama sandalye gözükmesin. Sandalye gözükürse kötü olur. Ondan sonra mavi 35'e alın. Ondan sonra buraya bunu koyun. Rotate'i 45'e alıp ondan sonra benim gibi yapın. Böyle. Tamam, ben geliyorum 5 dakika kamera. Arkadaşlar böyle yapın. Ondan sonra çekin şöyle kısın biraz. Şöyle aradan. Ondan sonra tekrar blok koyun. Neden olmadı? Arkadaşlar ha. Arkadaşlar internet gidebiliyor. Bazen internet kötü biraz. Sabahın köründe çektiğim için videoyu. Saat yani sabahın köründe çekiyorum videoyu. O yüzden yetiştirmem lazım. Saat 11 şu anda. Radyo yapar gibi saat kaç diye sorarlar. Oyun dondu. Oyun dondu. Heh, gel. İnternet kötü galiba biraz bizde. Heh. Arkadaşlar bunu istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Yani herhangi bir renge, mesela ben bunu yaparken maviye boyamışım. İnternet dondu. İnternet gitti. Arkadaşlar ne oluyor lan? Ne oluyor? Aç aç aç. Evet arkadaşlar, siz benim gibi yapın da. İnternet var ya. He. Neden oturduk ya biz? Oturmak yasak. Oturma, sakın oturma. Ya oturma. Bug mu var ne varsa artık. Arkadaşlar bu oturuyor. Siz benim gibi yapın. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Yakında bilgisayarda nasıl yapılır, muslukta nasıl yapılır size göstereceğim. Böyle yapın. Heh. Tamam, şimdi bunu arkadaşlar bunu ne rengine boyayalım? Mesela bu sefer sarı yapalım bir. Sarı da güzel durdu. Arkadaşlar siz sarı da yapabilirsiniz, mavi de yapabilirsiniz. Sonra böyle koltukta bir sonraki videoda göstereceğiz. Ama ondan siz böyle yapacaksınız. Hepinize Arkadaşlar, hepinize bay bay diyeceğim de oturarak demeyeceğim. Bekle. Arkadaşlar, hepinize bay bay.